Bıraktım geldim evimi geride. Adımı aldılar, kan karıştı terime. Demişti anam bana buzda olsan erime. Kaldırdım dünyayı dertlerimin yerine. Bıraktım geldim.
Çıktı beyler, çıktı piç.
Piç. Koş lan koş koş.
Ay.
Bizim de bir adımız var. Ezanla koyuldu, selayla biter. İki günlük adamlara biz ismimizi sildirmeyiz.
Eve girdi, eve girdi. Eve geliyor. Amına kodum yeri diye gösterdi. Şuraya da kıralım da belki gireriz oradan.
Oraya atlayayım mı?
Abi bu bizi görmüyor herhalde.
O aşağıdaki.
<laughs> Lan düştü.
Eh. Ya ben düştüm ya.
Ya bu kör amına koyayım.
Enes sen bizi görüyor musun? <laughs> Abi görmüyor musun?
Hayır.
Salak amına koyayım.
Enes.
<laughs>
<laughs> Canım gitti amına.
Mal camı kırsana.
Allah.
Düştü lan, düştü. Aynen. Al oldu.
Lan nereye geldim? Aga.
Oldu.
Yiğit tepeye baksana bir.
Ha ben gidiyorum oraya, nasıl gideceğini biliyorum.
Yanlışlıkla geldim ben.
Hadi amatör.
Yiğit yardım et Yiğit.
Smoke smoke gel smoke. Amına koydum, niye oraya gittin?
Oh! <laughs> Eve gir.
Ananı sikeyim, yanlış yere geldim.
<laughs> Hayır gelecek, önünden geçecek.
Arkamdan. <laughs>
<laughs> Tipe bak ama. Yiğit ay nasıl kaç.
Salak sen orada nasıl geçeceğim? Cam var mal.
<laughs>
<laughs> Tamam ben ebeyi seçiyorum, Soner geçsin. Çok kolaysınız lan ezik herifler. Iy, bir de ölmüşsünüz. Bu kimin ölüsü? Iy, Eren Malak.
Kapı ne zaman açılıyor?
Bir saniye sonra.
<laughs> Amına koydum Burak'ını.
<laughs>
Ne lan sen?
Yanımdan geçti amına koyayım.
Oğlum camlar anlamdan geçti.
Amından mı geçti?
Ananı sikeyim. Orospunun çocuğu.
Gel gel.
Sakın siktir git.
Adam.
Aa!
Aman.
<laughs> Aga yardım.
Ya Soner.
Ya gittim.
Soner öldür onu, emir veriyorum.
Bak sen paşama.
Nasıl kaçtın lan?
İçe bak ya nasıl kaçtı ya.
Görmedi, görmedi.
Göremedim amını sikeyim seni. Erence.
Soner yukarıda yukarıda.
Sıkıştım amına koyayım.
Göremiyorum ki.
on canı var yukarıda.
On canım mı var?
Ha o odada değil, yukarıda.
Lan aga niye gitmiyor artık bu karakter?
Tamam. Ne oldu aşkım, takıldın mı?
Nereden teleport oluyoruz?
Aga o tablo, üç tane tablonun ilk büyüğünden büyüğünden. En büyüğünden.
Büyük tablo yok ki.
E'ye bas.
O amına koy.
Ben nereye gittim lan yine?
Hani tablo burada.
Aga yürürken bir anda bir yere ışınlandım.
Soner'den hep olmazmış, onu anladım ya.
Feci kaçtım, çok iyiydi.
Ben şimdi...
Burada mı o?
Ben olsam bir tane vururum ha.
Aa!
<laughs>
Aa, harita hakkında hiçbir bilgim de ama
Abi bizim var ya, bu sabah akşam oynuyoruz bu.
Biz çok biliyoruz. Aga e, Turabi.
ne?
Sana çok yüz verdim diye şımaracaksan doksan altısını geri alırım. Etrafında dört dönersin. O da yetmezse iki daha çıkartırım. Buradan ikilersin.
Ya yukarıda <laughs> tamam amına koyayım. Nasıl çıkacağımı bilsem zaten.
Ancak ancak şu an amına koyayım.
Canısı, ne haber?
Bakayım şöyle.
Atladı, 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 atladı.
Ya Enes sus sus.
Sen
O E Soner bak chatte ne yazıyor. <laughs>
Bak oğlumun yaprağı.
Aga ben sıçıyorum ya.
Selamım gel. Sen ya Enes kim sıktı amına koyayım?
Neredesiniz kızlar? Sıkıştım ananı sikeyim.
Onları sikeyim.
Tamam.
Evet.
Kutu, kutuların orada Soner. Bak evin arkası kutuların orada.
Ben de oradayım ama.
Tamam dön oradan. Aa!
Bağırma.
O dört dakika kaldı amına. Aha salak öldü.
Enayi Enes.
Değil mi Soner?
Sıkma orospu vallahi geçmem.
Eren beni bulsun bir gireriz.
Sıkma.
Ben seninle de giremedim. Abinle girdim, seninle giremedim amına.
Harbi ya Soner'ciyim ben.
Buraya gireriz ya.
Harbi.
Lan!
Almıyor.
Oğlum, Oğlum Soner'i nasıl öldüremedi?
Salak ışınlandı yanlışlıkla ya.
Teleport oldum amına. O Soner miydi be, sen değil miydin amına?
Evet.
Soner Soner'di.
Ben bek... <laughs>
Oğlum bak telefon lan bak krize girdim amına koyayım.
<laughs> Enes nasıl bağırıyor. Eren dur bir dur dur bir. Solda bir yer var ev gibi.
Bu.
Hayır o değil. O,
Aynen sağ, oraya dümdüz git daha. Sağa dön. Sağa dön.
o değil.
Amına kodumu dinle beni. O değil o değil. Ha orada.
Silah nereden çıktı?
Hayır hatırlıyor musun?
Kanka.
Altın sınıfta.
Hatırlamıyorum vallahi hatırlamıyorum.
Hayır hayır. Altın.
<laughs>